Ice cream, welcome, lady.
Al seni. Yakala. Yakala. Tamam al al bu sefer. Tamam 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 gel.
Hadi al anneciğim. Al git al hadi.
Al al bu sefer vereceğim.
Al.
Al bu sefer. Al bakayım al al al. Al. Hani dondurma? Anam gitti dondurma.
Meri nerede dondurma?
Hani bir tane dondurma?
Hadi dondurmanı al anneciğim.
Tamam tamam tamam.
Lütfen verir misin de.
Gel tamam.
Meri gel.
İstemem lan.
Hadi dondurma.
Sana daha büyük dondurma istiyorum. İstiyor musun?
Hadi bibi.
Hadi git al.
Al, gel gel.
Hadi git al.
Yap şimdi.
Git al.
Tamam ben halledeceğim. Yok yok. Gelmedi tamam. Sana göre bir dondurma vereyim o zaman. İster misin?
Olur da anneciğim. Hah.
Tamam gel bakalım bak.
Ver.
Gelme lan.
Koy elini uzat.
Tamam. Getir getir. Yap. Al.
Yanaşmıyor ki. Sıpa.
Yanaştır iyice yanaştır. Korkuyor.
Oy.
Aa bu da gitti. Hani dondurma? Yok.
Bir de elini uzat anneciğim.
Neydi istersin?
Elini uzat al.
Çilek mi istersin? Neydi istersin?
Çilekli.
Tamam çilek. Başka?
Çilek.